Seyyanen zam önerisine Kılıçdaroğlu'ndan yanıt gecikmedi.
Memurlarımıza ve emeklilerimize yapılacak zamların da destekçisiyiz. Emeklilerimizi yapılan %25'lik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır. Memur maaşlarına ilavesi planlanan 8.077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimiz.
Bahçeli bugün bir açıklama yapmış. Diyor ki emekliye seyyanen zam kök hücreye de yansıtılmalı. Elinden tutan mı var? Verirsin kanun teklifi, meclisten çıkar, CHP olarak ben söz veriyorum. Biz de destekleyeceğiz. Getir bakayım.
Evet değerli izleyenler, şimdi liderlerin grup toplantılarını ekranlarınıza getirdik biz. İşte gündemleri zamdı tabii ki de, vergilerdi, zamdı, ekonomik krizdi. Tabii şimdi muhalefet burada itirazını sunuyor, tepkisini gösteriyor. Bahçeli de sabır istiyor. Yani şimdi işçiler, emekçiler nasıl sabretsin arkadaş yani? Bu nasıl olacak mesela? Bunun bir mantığı nedir? Neye göre sabredecek? Asgari ücretle geçinen işçi neye sabretmesi gerekiyor? Şükür politikası işte bu değerli izleyenler. Bu iktidarın yıllarca yaptığı bu şükür politikası. Ama burada sırf iktidara da tepki göstermemek lazım. Ben gösterelim, iyi tamam ama biraz da bu noktaya muhalefetin sayesinde gelinmedi mi değerli izleyenler? Geçen gün burada gündem özelde mesela konuğumuz vardı. Cumhuriyet Halk Partisi eski milletvekili Aytuğ Atıcı. Önemli tespitte bulunmuştu. Yani onu da sizlere aktarayım. Demişti ki Kemal Kılıçdaroğlu emekliye ikramiye olarak 15 bin lira para veriyor. Erdoğan hayır diyor, ben 15 vermeyeceğim, 2 bin vereceğim diyor. Kemal Kılıçdaroğlu depremzedelere diyor ki ben size ev yapacağım, ücretsiz vereceğim o evleri. Erdoğan diyor ki depremzedelere ben size ev yapacağım ama bunu ücretsiz vermeyeceğim. Ucuz bir miktarda olsa o parayı alacağım sizden diyor. Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki bak ülkede herkes borç batağına batmış. Herkesin kredi kartı borcu tavan yapmış. Hacizler peş peşe geliyor, rekor kırılıyor artık Türkiye'de bu konuda. Kılıçdaroğlu diyor ki devlet bankalarına olan borçlarınızı, borçlarınızın faizini sileceğim, yok edeceğim. Ana parayı da 36 ay takside böleceğim. 20 bin mi var? 30 ödemeyeceksin, 20 ödeyeceksin, 36 ay vadeli yapacağız. Faizsiz o borcu ödeyeceksin diyor. Faizleri kaldırıyor. Erdoğan tam tersi yapıyor. Faizi arttırıyor yurttaşa bu arada. Bankalara faiz düşüyor, sermayeye düşüyor ama yurttaşa o faiz artıyor.
Değerli izleyenler. Şimdi neden iktidar, neden Erdoğan tekrar kazandı? İşte o güven politikası işte. Güvenmiyor. Yani muhalefete güvenmiyor. Muhalefetin ikna etmesi gerekiyor. Yoksa bakın şimdi muhalefetin mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediği sözler çok kulağa hoş geliyor yani. Çok güzel sözler. Evet, Bahçeli işte elinden tutan mı var diyor. Madem zama tepki gösteriyorsun git indir. Ya da işte bu yurttaş niye aç sorularını soruyor vesaire. Ancak gördüğünüz gibi yine iktidar yani iktidara yaptığı muhalefetten kaynaklı bu duruma geldik ne yazık ki. Erdoğan maaş zamlıyla devam ediyoruz değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi devam edelim. Bu ekonomiden devam edelim. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de ek bütçe sunuldu değerli izleyenler. O ek bütçede en dikkat çekici şey ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisine yapmış olduğu %38'lik zamdı değerli izleyenler.
Tarihin en yüksek zamlarından olan bu düzenlemenin tüm memurlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeklilerimizin beklentileri
İmzayı attı, kendi maaşına zam yaptı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Meclis Genel Kurulu'na ek bütçe sunuldu. Ek bütçede en dikkat çeken detay Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan zam oldu. Erdoğan kendi maaşına %39 zam yaptı. Maaşı 40 bin lira artarak 140 bin liraya yükselmiş oldu.
en düşük memur maaşını 22.017 liraya yükseltiyoruz.
Geçtiğimiz günlerde bazı emeklilere %25, asgari ücretliye %34, memura ise %17,55 artı 8.077 lira zam yapıldı. Memurlara yapılan zamla Erdoğan'ın kendi maaşına yaptığı zam arasındaki farka siyasiler de tepki gösterdi. CHP Grup Başkanı Özgür Özel sosyal medya paylaşımında 86 milyon geçim sıkıntısı çekerken Erdoğan kendi imzasıyla maaşını 40 bin lira arttırarak 140 bin liraya yükseltti dedi.
Tarihin en yüksek zamlarından olan bu düzenlemenin tüm memurlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeklilerimizin beklentilerini de göz ardı etmiyoruz.
Evet, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre kendisine zam yaptı. Tam 40 bin lira. Maaşı da 140 bin lira oldu değerli izleyenler. İşte görüyorsunuz işçiler, emekçiler asgari ücretle geçinmek zorunda <clears throat> kalıyor, affedersiniz. 11.402 lira.
Bir ay oldu asgari ücrete yapılan zam. Daha insanların eline bu para <clears throat> geçmedi. Çünkü eridi gitti para. Yok oldu bitti. Zamlar, vergiler, işte döviz kurlarındaki o artış, rekor üstüne rekor kırmalar, Türk lirasındaki tarihi değer kayıpları gördüğümüz, geldiğimiz nokta bu. O para işçinin, emekçinin cebine girmeden yok oldu gitti. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisine 40 bin liralık zam yapıyor. Tabii ki de devleti yöneten bir isim olarak o zamlardan yararlanması gerekiyor. Ancak yani bu kadar halk da bu durumdayken bu kadar da zam yapılmaz. En azından gündemine getirmez. Değerli izleyenler, devam edelim. Şimdi bir yandan işte ekonomideki tablo böyle, zamlar, vergiler geliyor. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan meclise sunulan ek bütçe paketinde kendisine %38'lik zam yapıyor. %40'a varan zam, 40 bin lira, 140 bin lira oluyor maaşı. Şimdi peki insanlar ne diyor bu duruma? Şimdi bak, Adana'da Emek ve Demokrasi güçleri Adana'nın Seyhan ilçesindeki İsmet İnönü Parkı'nda bir araya geldi ve yapılan zamları protesto etti. Şimdi halkın gündemine, halkın açıklamalarına bir bakalım.
Tercih ederim.
Bu cevabı sadece o verdi. Sağlıklı gıda mı, ucuz gıda mı? Aldığımız diğer cevaplar hep aynıydı.
Ben alsam tabii ki ucuzunu alacağım. <laughs>
Tabii ki 85'li tercih ederim. Şu anda çünkü alacak güç kalmadı yani.
Ama ben sürekli gramajına bakarım.
Gramajları da aynı.
Ucuz olanına bakarım.
İki peynir gramları aynı ancak fiyatları farklı. Etiketler her gün değişince, zamlar her gün gelince yurttaş gıdaların sağlıklı olup olmadığına değil fiyatına bakıyor ancak uzmanlar uyarıyor, cüzdanınızı düşünürken sağlığınızdan olmayın.
Kontrolsüz satılan gıdalar biz cebimizi koruyalım derken sağlığımızdan olmamıza neden olabiliyor.
Üst üste gelen zamlar, sürekli yükselen etiketler. Eskiden sağlıklı gıda tüketelim derken yurttaş artık ucuz etiketlerin peşinde.
Satın alma gücü de oldukça düştü. Dolayısıyla insanlar daha ucuz olana yönelmeye çalışıyorlar. Burada maalesef çok büyük bir risk var. Çok ucuz fiyatlıysa ve de belki de içerisinde olmaması gereken katkılar vardır.
Ya gıdanın güvenliğine tabii ki önem verilsin ama şu anda yapacak bir çare kalmadı.
Çare kalmadı ancak mutfaktaki yangın sağlığı tehdit ediyor. Salça, peynir, süt, et. Yurttaşlar daha ucuzunu almak için açıkta satılan ürünlere yöneliyor. Bu da sağlık risklerini arttırıyor. Sağlıksız sunum koşulları bir yana,
İçine bozulmasın diye hidrojen peroksit veya çamaşır suyu konulabiliyor.
açıkta satılan gıdaların bozulmalarını önlemek için kullanılan kimyasallar sağlığı tehdit ediyor.
Salça da bozulabilen bir ürün. Dolayısıyla açıkta olduğunda ya koruyucu katkı maddesi vardır ya da tuz oranı çok yüksek. Ağır metaller, pestisit gibi kalıntılar da olabilir.
Uzmanlar uyarıyor, yurttaşsa cebinden çıkacak parayı hesaplıyor. Bu peynir 80 lira, bu peynir 115 lira. Alacak olsanız hangisini alırsınız?
Bunu alırım.
Daha ucuz olanı.
Evet, doğru, doğrudur.
Alım gücü düştüğü için insanlar nerede ucuz şey var ona gidiyor.
Şimdi ekonomiye kısa bir ara verelim. 3-5 dakikaya tekrardan ekonomiye döneceğiz ama bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim şimdi. Memur ve emekli maaşları zam ve vergi artışını öngören torba kanun teklifi görüşmeleri Meclis Genel Kurulu'nda dün başladı değerli izleyenler. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Yeşil Sol Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder mecliste bu görüşmelerin başkanlığını yaptı. Memur ve emeklilere zam ve vergi artışlarını öngören torba yasa teklifi görüşmeleri Meclis Genel Kurulu'nda başladı. Genel Kurula Yeşil Sol Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder başkanlık ediyor. Torba kanun teklifi geçen hafta Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda geçmiş ve muhalefet partilerinin eleştirilerine neden olmuştu. Torba kanun teklifiyle memurların kök maaşına %17.55 zam ve 8.077 liralık seyyanen artış öngörülürken emekli maaşlarında ise %25 oranında arttırılması planlanıyor. Genel kurul görüşmeleri ise devam edecek.
Evet, meclisten devam edelim. Grup toplantılarına tekrar dönelim. Yeşil Sol Parti eş sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar da dünkü grup toplantısında konuştu. Kılıçgün'ün gündeminde Kobane davası vardı. Bu kumpas davası toplumsal muhalefete siyasi darbedir dedi. 15 gazetecinin Diyarbakır'da yargılandığı davada Çiğdem Kılıçgün Uçar'ın gündemindeydi.
Kobani Kumpas davası Türkiye'de bir hukuk katliamıdır. Hukukun bittiği noktadır. Hakikatlerin karartıldığı bu süreci görmek isteyenler Kobani Kumpas davasına baksınlar.
Yeşil Sol Parti eş sözcüsü Çiğdem Kılıçgün Uçar'ın haftalık grup toplantısındaki başlıca gündemi Kobane davasıydı. Eş sözcü Uçar, Kobane davasının Kürt düşmanı kişilerce yürütüldüğünü söyledi. Dosyadan çıkacak sonucun toplumsal önemine değindi.
Bu mahkemelerde daha sonra çete üyeliğinden ihraç edilecek olan hakimler, savcılar görevlendirildi. Türkçüsü, jitemcisi, ırkçısı, alabildiğince Kürt düşmanlığını besleyen bütün kesimler bu mahkemelerde görev aldı, halen de almaya devam ediyorlar. Bu dosyalardan çıkacak sonuç o kadar toplumsal ki tam da içinde bulunduğumuz bu yüzyılın bizlerin istediği bir yüzyıl mı, bizi faşizmle boğmaya çalışan AKP-MHP iktidarının yüzyılı mı olacağının göstergesi olacak bir davadır.
Van Yüksek Güvenlikli Kapalı Cezaevinde tutulan hasta tutuklu Bişar Yazıcı'nın kaldırıldığı hastanede ölümüne de değindi. İktidar ve Adli Tıp Kurulu'nun sorumlu olduğunu vurguladı.
Diyarbakır'da hastaneye kaldırılan hasta tutsak Bişar Yazıcı ne yazık ki hayatını kaybetti. İster cezaevinde ister dışarıda insanların yaşam hakkını, en kutsal hak olan yaşam hakkını güvence altına almakla sorumlu olan bu iktidarın kendisi, bu devletin kendisi ve ona bağlı olan ATK kurumu aslında Bişar Yazıcı şahsında bütün hasta tutsakların ölümüne imza atan bir pozisyondadır. Yandaş olmayı reddeden, gerçeklerden taviz vermeyen, görülmeyenin, duyulmayanın sesi olmaya çalışan özgür basın emekçilerinin en kısa zamanda özgürlüklerine ve mesleklerine dönmelerini tabii ki diliyoruz. Galatasaray Meydanı'nı adalet meydanı yapan cumartesi anneleri, cumartesi insanları aynı şekilde daha bir araya gelmeden, basın açıklamasına başlamadan gözaltına alınarak ters kelepçelendiler. Şiddetiniz karşısında dayanışmamız da, mücadelemiz de dün olduğu gibi bugün de devam edecek.
Evet, Gezi davasıyla devam edelim. Değerli izleyenler, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın tebliğnamesine tepki gösteren Gezi tutuklusu iş insanı Osman Kavala, tebliğnamede hukuk ilkelerinin daha açık bir şekilde çiğnendiğine dikkat çekti.
11 Temmuz 2023 itibariyle 2079 gündür hapiste tutulan sivil toplum ve insan hakları aktivisti Osman Kavala, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Gezi davası ile ilgili hazırladığı tebliğnameye tepki gösterdi. Gezi tutuklusu Kavala, Yargıtay'ın hazırladığı Gezi tebliğnamesi ile ilgili yayınladığı açıklamasında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına aykırı biçimde verilen kararların Türkiye için tehlike oluşturduğuna dikkat çekti.
Yargıtay Başsavcılığı'nın hazırlamış olduğu tebliğname daha vahim iftiralar içermektedir. Hukuk ilkeleri daha açık bir biçimde çiğnenmiştir. Savcılığa göre suç işlendiğine dair delil yokluğunda dahi mahkeme kişinin suç işleme niyeti taşıdığına kanaat getirip mahkumiyet kararı verebilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ilke ve kararlarına da tamamen aykırı olan ceza hukukunda niyet okuma anlayışının Yargıtay düzeyinde ifade bulması ülkemiz için tehlikeli bir gelişmedir.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Yargıtay 3. Ceza Dairesi'ne gönderdiği tebliğnamede, Osman Kavala hakkındaki ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, TİP Hatay Milletvekili Can Atalay'ın da aralarında bulunduğu 6 sanığa verilen 18'er yıllık hapis cezasının onanması, diğer sanık Mücella Yapıcı hakkındaki mahkumiyet hükmünün ise bozulması talep edilmişti.
Devam edelim, hukuktan devam edelim, olmayan hukuktan devam edelim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre seçim döneminde TRT'nin, yani devlet kanalı TRT'nin taraflı yayın yaptığını belirterek Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptı. Zeynel Emre, 85 milyonun kanalı olan TRT'nin böyle davranmaya hakkı yok dedi.
Biz uzunca bir süredir TRT'nin devletin televizyonu olduğunu, TRT'nin bütün partilere eşit mesafede davranması gerektiğini, TRT'nin 85 milyonun vergisiyle faaliyet yapan bir kurum olduğunu söyledik.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Zeynel Emre, TRT'nin taraflı yayın yaparak anayasayı ihlal ettiği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptı. Genel Başkan Yardımcısı seçim sürecinde TRT'nin yaptığı yayınları hatırlattı. Muhalefet partilerinin propaganda hakkının ellerinden alındığını söyledi.
Siyasi partilerin hakları, bunların varlığı, korunması demokrasilerin olmazsa olmazıdır.
Burada propaganda açısından eşit şartlarda propagandalarını yapabilmeleri öncelikle gerçekleşen seçimlerin adil ve tarafsız bir şekilde sonuçlanmasının da temel enstrümanlarından biridir.
Emre daha önce RTÜK ve Cumhuriyet Savcılığına başvuru yaptıklarını belirtti. Ancak yapılan başvurulardan sonuç alamadıklarını ifade etti.
Bu hukuksuzluk karşısında bizzat TRT'ye başvuruda bulunduk. Radyo Televizyon Üst Kuruluşu'na, üst kurumuna başvuruda bulunduk. Cumhuriyet Savcılarına suç duyurusunda bulunduk. İdari yargıya başvurduk. Her türlü başvuru yaptık ancak bir türlü bir netice alamıyoruz.
Anayasa Mahkemesi'nin hak ihlali kararı vermesi gerektiğini vurguladı.
Bugün de Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunduk ve buradan bir hak ihlali kararı verilmesini bekliyoruz. Çünkü hepimizin vergisiyle yayın yapan bir kuruluşun böyle davranmaya hakkı yok. Yine değerli arkadaşlar,
Şimdi değerli izleyenler, TRT'den devam edelim. Şimdi seçim kararı alındıktan sonra, liderler sahaya çıkmaya başladıktan sonra bakın bir veri var elimizde. 1 Nisan 1 Mayıs arası. Yani liderlerin o ilk alana çıktığı, yoğun bir şekilde günde 2-3 miting yaptığı dönemde TRT Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tam 32 saat ayırmış konuşmalarına. Tam 32 saat. Peki diğer aday, en güçlü ikinci aday Kemal Kılıçdaroğlu'na ne kadar ayırmıştı o bir aylık süre boyunca? 32 dakika. Bu bile bizim vergilerimizin iktidar propagandasına gittiğinin en somut verisi olarak elimizde duruyor. Bir tarafta 32 saat var seçim döneminde, diğer tarafta %50'ye yakın oy almış bir kişinin, bir cumhurbaşkanı adayının 32 dakika devlet kanalında görünmesi var. Şimdi aslında daha çok gözüktü devlet kanalında. Niye? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın mitinglerde gösterdiği o montajlı videolar TRT ekranlarında da uzunca bir süre yer aldı. O uzunca süre yer alan o montajlı videolar bile Kemal Kılıçdaroğlu'nun o ana merkezi konuşmalarını, işte haberlere konu olan konuşmalarından daha fazla yer aldı değerli izleyenler. Devam edelim. ODTÜ ile devam edelim şimdi. Bu yıl belirsizlikleriyle gündeme gelen ODTÜ mezuniyet töreninin akıbeti de belli oldu değerli izleyenler. ODTÜ rektörlüğü geri adım atarak mezuniyet törenini 26 Temmuz'daki Devrim Stadyumunda olacağını açıkladı.
Mezuniyet törenini öğrencilerin elinden almak yalnızca atanmış rektörün bir hamlesi değil, aynı zamanda
ODTÜ mezuniyet töreni renkli görüntüler ve dikkat çekici pankartlarla biliniyor. Ancak bu yılki tören belirsizliklerle gündeme geldi. ODTÜ Rektörlüğü ilk olarak 12 Mayıs'ta öğrencilere mail gönderdi ve mezuniyet töreninin 20 Temmuz'da Devrim Stadyumunda gerçekleşeceğini bildirdi. Ancak genel seçimlerin ardından öğrencilere bilgi verilmeden takvim değiştirildi. Mezuniyet töreninin parçalı bir şekilde fakültelerde 24-28 Temmuz tarihlerinde yapılacağı belirtildi. Devrim Stadyumu programı da iptal edildi. Öğrenciler bu karara tepki gösterdi. 9 Temmuz'da mezuniyetimizden vazgeçmiyoruz başlıklı bir bildiri yayımladı. Öğrenciler mezuniyet törenini kendi imkanlarıyla organize edeceklerini duyurdu ve tören tarihi olarak 20 Temmuz'u ilan etti. Ve bunun üzerine ODTÜ Rektörlüğü geri adım attı. Rektörlüğün sosyal medya hesabından yapılan açıklamada mezuniyet töreninin 26 Temmuz'da Devrim Stadyumunda yapılacağı belirtildi.
Evet değerli izleyenler, ODTÜ'den kamu emekçilerine geçelim. Kamu Emekçileri Konfederasyonu KESK torba kanun teklifini protesto içinde alanlara çıktı.
Kendilerine ve çocuklarına sırçalı köşkleri layık görenler bugün emekçilerine ve çocuklarına sefalete mahkum ediyorlar. Susmuyoruz, korkmuyoruz.
Kamu Emekçileri Meclis Genel Kurulu'nda görüşmeleri başlayan torba kanun teklifine karşı birçok kentte eylem yaptı. Eylem adreslerinden biri de Ankara Ulus Meydanı'ydı. KESK Ankara Şubeler Platform Dönem Sözcüsü Burak Ustaoğlu, torba kanun teklifinde değişiklik yapılması gerektiğini söyledi. Kamu emekçilerinin kök maaşının 13.870 TL'de kaldığını hatırlattı.
Eğer bu torba yasada bir değişiklik yapılmaz ise bu sürecinde oluşacaklar tüm kamu emekçilerin maaşlarının enflasyon farkı artı toplu sözleşme artışı toplamı 17.55 oranında arttırılması, ardından buna seyyanen 8.077 TL eklenmesiyle sonuçlanacaktır. Bundan sonraki dönemlerde maaş zammı 22.000 TL'den değil 13.870 TL'den hesaplanacaktır.
Ustaoğlu seyyanen yapılan zamla pek çok unsurun dikkate alınmadığını da söyledi.
Kök maaşa değil, sermaye, seyyanen artışla mevcutta ödenmekte olan aylık, tazminat, ödenek, ikramiye, ek ödeme, döner sermaye payı, Çalışan, çalışmayan eş yardımı, çocuk yardımı, toplu sözleşme ikramiyesi gibi pek çok unsurun hesabı da dikkate alınmayacaktır.
Kamu emekçilerinin bir diğer adresi de Diyarbakır'dı. KESK Diyarbakır Şubeler Platformu dönem sözcüsü Serdar Keskin, kaşıkla verdikleri zammı kepçeyle geri aldılar dedi.
Kaşığın ucu ile verdiklerini bu hafta başında yaptıkları vergi zamları ve harç zamlarıyla birlikte kepçe ile geri alacaklar. Haklarımızın daha fazla gasp edilmemesi için tek çözüm insanca yaşamaya yetecek ücret mücadelesini yükseltmekten geçiyor.
Kamu emekçilerinin taleplerini sıraladı.
En düşük kamu emekçisi maaşı Temmuz ayı itibariyle eş ve çocuk yardımı, kira yardımı, ulaşım ve yakacak yardımı gibi sosyal yardım kalemleriyle yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalıdır. Bu rakam her 3 ayda bir yoksulluk sınırında yaşanan artışa göre güncellenmeli, üzerine her çeyrekte yaşanan büyüme rakamları refah payı olarak eklenmelidir.
Devam edelim. Ekonomiden, zamlardan devam edelim değerli izleyenler. Şimdi Tüketici Hakları Derneği katma değer vergisi, KDV ve motorlu taşıtlar vergisine gelen zamları protesto etti. Basın açıklamasında gelir adaletsizliğine de dikkat çekildi.
Vergi ve gelir adaletsizliğinde Türkiye dünyada şampiyonluğa gitmektedir arkadaşlar.
Asgari ücret ve memur maaşlarındaki artışı peş peşe zamlar izledi. Son olarak katma değer vergisi ve motorlu taşıtlar vergisine zam geldi. Gelen zamlara tepkiler sürüyor. Tüketici Hakları Derneği gelen zamları Ankara'da protesto etti.
Tüketiciler yüksek vergilere, fiyatlara ve açlığa mahkum edildi.
Tüketici Hakları Derneği Başkanı Turhan Kaçar, vergilerin yoksulların sırtına yüklendiğini belirtti.
Katma değer vergisi, özel tüketim vergisi gibi en haksız vergi türü olan dolaylı vergiler aç ve yoksul tüketicilerin sırtına yüklenmiştir.
Gelir adaletsizliğine dikkat çekti.
Vergi ve gelir adaletsizliğinde Türkiye dünyada şampiyonluğa gitmektedir arkadaşlar. Açıkça emekçilerden, dar gelirlilerden, açlığa ve yoksulluğa mahkum edilen tüketicilerden alınıp bir avuç zenginin zenginliğine katkı sağlanmaktadır. Dolaylı vergi istemiyoruz. Dolaylı vergi istemiyoruz.
Evet değerli izleyenler, memleketin her köşesinde zamlarla ilgili eylemler vardı. Kamu emekçilerinden Tüketici Hakları Derneği'ne kadar, sol, sosyalist siyasi partilerden normal sendikalara kadar birçok noktada eylemler vardı. Son yapılan zamlar, vergi adaletsizliği özellikle ona çok dikkat çekildi bu eylemlerde de ve bu eylemlerde artacağı benziyor değerli izleyenler. Çünkü zamdan geri adım atmıyor iktidar. Mevcut Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yeni uygulamaya koyduğu bu ekonomi politikaları yurttaşı daha da sokağa dökeceğe benziyor. Çünkü krizin yükü yurttaşın sırtına binmiş durumda. Faturayı da ben ödemeyeceğim diyor yurttaş değerli izleyenler. Evet, bu bölümün sonuna geldik değerli izleyenler. Kısa bir araya gideceğiz. Saat başında buradayız. Saat başında gazete manşetlerini okuyacağız. Birinci sayfalara bakacağız, sürmanşetlere bakacağız. Hangi gazete hangi haberi manşetten görmüş ya da görmemiş, bunları konuşacağız. Artı TV Haber Müdürü Çimen Can'la birlikte değerli izleyenler, kısa bir ara, saat başında 9'da buradayız.